Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Biz Doygun ailesiyiz. Bugünkü vlogumuza hoş geldiniz. Çocuklara şimdi bir şeyler alıyorum. İşten çıktım. Ee, bir şeyler, krakerli bir şeyler yemek için. O yüzden de fazla vaktimiz var mı aslında diye düşünüyorum da. Fazla vaktimiz de kalmadı. O yüzden ee, bakıyorum. Şimdi de daha domatesler de var. Şöyle şunlardan alayım. Krakerle ve bir de sürme peyniri arıyorum arkadaşlar. Sürme peyniri nerede? En hızlı şekilde şurada bence sürme peyniri. Ay şunlardan da almak istiyorum da çok şu an götüremeyeceğim. O yüzden alamayacağım. Bu arada arkadaşlar biz eve geldik. Çocukların arkadaşları da geldi. Biraz PlayStation yapıyorlar. Ben şimdi yumurtam vardı, makarnam vardı dün. Dünden buzdolaptan çıkardım. Şimdi onu biraz ısıtacağım. Çocuklar yesinler. Bir de yumurta koyacağım. E, yanına da aldığım sebzeleri koyacağım. Krakerle yiyebiliriz ya da ekmek arası yapabiliriz. Türk pidemiz de var. O yüzden çocuklar güzelce yemeklerini yerler. Şimdi kızları annemgile bıraktım. Ee, oğlanlarla buraya geldim, yemek yiyeceğiz diye televizyonu açtım. Ben de yemeği hemen hazırlayayım diye arkadaşlar. Bugün aslında çocukların, arkadaşların yaş günü yarın olacaktı. Ama hava durumu yağmurlu olacağı için yaş günü de dış, içer, dışarıda ol, bir hayvanat bahçesinde olacağı için vazgeçtiler. Şey yapmıyorlar. Adı neydi onun? Yaş günü iki hafta sonra yapacaklar. İki hafta sonra da son gün okulları. Çarşamba günü son gün okul mu dediler diye bir bakıp kontrol etmem gerekiyor. Çünkü çarşamba günü ise ben işime de bildirmem gerekiyor. Şimdi bu hafta ve iki hafta işimde, iki hafta sonra tatile giriyorum. Ama sadece haftada bir gün işe gideceğim. Çocukları da kreşe göndereceğim.
Nou gaan we beginnen dan. Ja, op eigen dag anders.
Biz bu arada dışarıya geldik.
Kom op. Nou gaan we beginnen, oké.
Çocuklar maç oynayacaklar. Biraz evde oturduk, yemeklerini yediler. Başka ne yaptılar? Ben birazcık uzandım, e, dinlendim. Sonra e, kızları almadan önce çocuklar biraz dışarıda oynasın. Sonra Kerim'i eve bırakacağım. E, kızları da almaya gideceğim arkadaşlar.
Even scoren. Oh, mooie actie.
Moyaksi Kerim, ne güzel oynadın.
Hier. Hier.
Kerim. Ve ben kenardayım yine. Evet.
Deze voor jouw voeten. Zat hij nou? <laughs>
Ja.
Ya.
Dat zat ook dit.
Nee, die zat niet. Pak die bal gelijk op, je moet niet wachten. Oh, panna goal bijna. Nee. Je schiet, jij schiet te veel, Sammy. Je moet acties maken.
Sammy moet eruit. Weet je waarom? Ik had eerst gescoord.
Kimde sıra? <laughs> Evet, şimdi konuş. <laughs> Şimdi kim çıkacak diye Ee, karar verdiler ve Semih çıktı.
Nou ben ik
Evet sayın seyirciler, şu an heyecanla Kerim'in dönüşüne bakıyoruz. Ve ve evet evet.
Kerim.
Top Kerim'de. Arkadaşlar çok heyecanlıyız. Heyecanla çek. Evet evet evet. Şu an yine ve yine oyuna devam ediyoruz. Çok heyecanlıyız. Evet, top Semih'te, top Semih'te ve şut ve şut ve şut. Evet evet, çok heyecanlı. Can aldı topu ve Can götürdü topu. Şu an Can'da top ve şu, gol yok. Oh, gol oldu. Şu an Kerim'de sıra. Evet. Evet sayın seyirciler, bu maçın sonu bitmeyecek ve burada bir yarım saat daha oynayıp eve gideceğiz arkadaşlar. Kızları almaya gideceğim ama şu an böyle oyun devam ediyor ve şu an yine Can içine e, devam edecek. E, Kerim kenara gidecek. Semih, sen birkaç defa hep sen e, topu atıyorsun. Merak ediyorum sen ne zaman çıkacaksın? Yani bir kere çıktın ha.
Maar één keer.
Neyse, çıktığında ben size haber vereceğim arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Can ve Semih'te sıra. Evet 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 ve Kerim Semih'i çıkarabildi. Sonunda Semih çıktı. Ve şu an Kerim ve Can oynayacaklar. Arkadaşlar çok heyecanlı. Topu attı Hutso ve devam ediyoruz. Sonunda Semih'in çıktığına inanamıyorum. Çünkü uzun süredir topu... Evet, şimdi Semih yine geri giriş yapacak arkadaşlar. Sonra devam edeceğim. Çünkü bu uzun sürebilir. Ne? Oo, inanılmaz, inanılmaz. Az kaldı Kerim'le Can'ın kafasına top geliyordu. Semih. Ah oğlum ah. Tamam. Öyle bir daha atmak yok öyle hızlı. Yüzümüze geliyordu çocukların, olmaz. Evet şu an
Ballen vinden.
Kerim ve Can'ın sırası ve çok heyecanlıyız arkadaşlar. Ve Kerim ilk atışı attı, maalesef girmedi ve devam ediyoruz.
Niet meer doen.
Uzun sürmedi ve Semih yine giriş yapıyor arkadaşlar. Bu oyun böyle devam ediyor. Oo, ayakkabı çıktı ama yine tekrar devam ediyor. Oo, devam ediyoruz. Ben şu an bir canlı yayın yapacağım. Çok heyecanlı bir maç oluyor arkadaşlar. Bir canlı canlı YouTube'da. Böylece takipçilerim belki yine takibe girebilirler. Yani takip edebilirler. Yeni takipçilerim gelebilir. O yüzden çok mutlu oluyorum. Devam ediyoruz. Kerim ve Semih. Başka çocuklar da geldi oyuna.
Wow, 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 wow.
Ben şimdi Kerim'i bırakacağım. Sonra da e, çocuklar e,
Goal!
Nog een ronde, tweede ronde, tweede ronde.
e, annemgile gelecek. Ben Kerim'i bıraktıktan sonra da annemgile geçeceğim.
Juist.
Kaya da çocuklarla anneme gelecek.
Wacht, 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 wacht. Nou is vijf vier. We beginnen overnieuw.
Hallo Selin, saçların pembeli pembeli. Hallo Ceylin. Ne bakıyorlar? Gel buraya otur bak. Gel.
vijfduizend dollar.
Wow, lekker. Afiyet olsun.
Mag ik een beetje van die witte?
Afiyet olsun Semih. Afiyet olsun Can. Su ben de öbüründen istiyorum. Ik wil die andere, abrikozen mu diyorlar ona?
Echt? Wil je niet die uh,
Ne ne ben çilek sevmiyorum.
Mama, ik wil dit niet. Die water, nee, ik wil die water.
Al anneciğim. Afiyet. Sen de mi su istiyorsun? Buradaki kimin? Bu senin.
Van mij niet.
<laughs> Arkadaşlar biz Kevser'in yaş gününü kutladık. Pastamızı yedik. Çantamızı aldık. Bütün çocuklar.
Maar mama.
Ceylin'in çantasını önüme.
Mam. Wacht even.
Selim'in de. Yeah.
Fietsen.
Yes, I can.
Kom hier.
Semih ne yapıyor? Kom, hadi gidelim. Eve doğru gidiyoruz.
Mag ik achter jou?
Akşam yemeğimizi yedik. Anneanne de dolma yapmışlar, yediler.
Mama, je zei dat niemand achter.
Şimdi eve doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bugünün vlogu da bu kadar.
Alleen ik mag.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.